Hii, ay sensin Bayram. Ay.
Yok babam.
Ay çok şakacısın. <laughs>
<laughs> Öyleyimdir. Tebrik ederim Ayşen. Evleniyorsun ha?
Evlenmek mi? Elif, ay koş bana bir şeyler oluyor.
Elif koş!
Ah, ne oldu? Yine bayıldı mı?
Bu kız da amma illetli ha. Vay bunun kocası olacak kişiye. Böyle her aklına estikçe bayılır mı bu?
Siz buyurun içeri. Ben ablamla meşgul olurum. Babam sizinle görüşmek istiyordu.
İyi. Bir de hayırlı olsun derim kendisine.
Ah, ah Bayram. Ah.
Köy bayram yerine döndü. İşler açılacak.
İnşallah ikimiz için de hayırlı olur ha.
İnşallah.
Oo, buyur Bayram, hoş geldin.
Hoş bulduk Sait ağa.
<laughs> Otur, otur.
Hayırlı olsun.
Sağ ol Bayram.
Çok iyi bir seçim yapmışsınız. Biraz karta kaçmış ama idare eder. Çok utangaç canım.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ha tabii, hatırladım sizi. Ben Numan Ağa'ya giderken siz bizim köye gidiyordunuz.
Tamam, tamam. Sen şimdi söyle bakalım. Numan Ağa'yla anlaştın mı?
Yahu ne gezer? Numan Ağa Nuh diyor, peygamber demiyor.
O halde benimle anlaş.
Herife bak, öteki kızını da dehlemeye çalışıyor. Enayi sandı beni galiba. Bir düşüneyim. Çünkü bu istikbal meselesi. Sait Ağa, hadi bana müsaade.
Ha, kahveye uğra. Bir de muhtarla konuş. Sana diyecekleri var.
Yoksa muhtar da mı kızını bana vermek istiyor? <laughs> Allah Allah.
Bizim buraların en inatçı adamıdır. İyi geçinmek lazım.
Ne? Sen inatçısın ama ben senden daha inatçıyım.
Şuraya at İmzanı.
Şişt, bayram geliyor.
Hayırlı olsun.
Onu mutlaka kandırmamız lazım.
Evet. Kapatacağımız arazinin tam ortasında kalıyor toprakları. Merak etme sen. Oo, buyur Bayramcığım.
Ne çok gürültü var ya burada. Köyün meydanı panayıra dönmüş. Ne diyeceksen de de gideyim, işim var.
Gel hele gel. Karşı köyün ağasıyla anlaştın mı?
<laughs> Ne anlaşması ya? Herif beni kapıdan kovdu. Ama sonunda alacağım onun kızını. İnadım inat.
Dünyada ne adamlar var birader. Senden iyisini mi bulacak? Ha, yahu Bayramcığım, topraklarını bize sat. İki misli fiyat veririz sana.
Yok ya. Benim satlık matlık arazim yok. Biri amcamdan, biri babamdan kalmış topraklar. Gitsinler başka yerde fabrikalarını kursunlar.
Sen yine iyi bir düşün. Sana teklif edilen para şimdiye kadar hiçbir köylüye teklif edilmedi.
Satmıyorum arkadaş. Hadi eyvallah.
Yahu bu herifle başımız belada.
Evet arkadaşlar, İstanbul'daki yeni apartmanlar kapıcılıkları için sizleri beklemektedir. Öbür firmaya aldanmayın. Burada fiyatlar %15 daha yüksektir. Buralara fabrikalar kurulacak, yaşanmaz hale gelecek. Hava kirliliği artabilir. Sizin iyiliğiniz için bu işi yapıyoruz. Çoluk çocuğunuzu bu pis havalarda yetiştirmeyin. Fabrikalar kurulduğu zaman topraklarınız verimsiz hale gelecek. İşte o zaman yok pahasına elden çıkaracaksınız. İyisi mi şimdiden bizi satıp köşeyi dönün. Hayatınızı kurtarın.
Baba, kulaklarımız sağır oldu. Daha ne kadar sürecek bu?
İki köyde arazilerini bize satsa bütün hoparlörleri sustururum.
Bütün köylüye ıstırap çektiriyorsun baba.
Fazla konuştun. Kes sesini. Eksik etek ne olacak? Aklı ermez ki. Sizler için para kazanmaya çalışıyoruz biz.
Köylü nazlanıyor. Bir şeyler yapmak lazım.
Ne yapabiliriz?
Öyle bir şey bulmalıyız ki bütün köy arazisini bize satsın.
Diyorum ki, malını satana şöyle cazip hediyeler versek.
Heh. İyi akıl ettin.
Masraf ne olacak?
Üleşiriz. Ortak değil miyiz?
Üleşiriz.
Üleşiriz.
Yarın öyle bir tezgah kurarız ki köylü donunu bile satar.
Siz o işi bana bırakın. Bir telefon her şeyi halleder. Oğlum, hemen git arabadan Ankara'ya acele bir telefon et. Durumu anlat.
Baş üstüne.
Alo, Hüsamettin Bey.
Benim. İşler nasıl gidiyor? He? Ha? Ha. Peki ben hemen istediğiniz şeyleri gönderiyorum. Aman kuzum, ne yapın edin şu işi halledin.
Sayın Sarıkavak ve Uzun Kavak köylüleri!
Sayın Uzun Kavak ve Sarı Kavak köylüleri.
Sevgili hemşerilerim, evet, yarın büyük sürprizimizi açıklıyoruz.
Bunlar hep yalan söylüyorlar. Bunların hayatı yalan. Siz bizi dinleyin.
Hepinize verdiğiniz arazi büyüklüğünde, aklınızın alamayacağı büyüklükte sürprizlerimiz var.
Biz iki domatesin gübresini bile hazırlamış bulunuyoruz. İleride şehre gittiğiniz zaman domates almanıza bile gerek kalmayacak.
Bu sürprizlerle medeniyeti ayağınıza getiriyoruz.
Veresiye her manavdan, her bakkaldan ihtiyacınızı karşılayacaksınız.
Gördüğünüz an ağzınız burnunuz uçuklayacak.
Bunlar çok yalan söylüyor.
Sevinçten havalara uçacaksınız.
Siz bizi dinleyin.
Biz de size hizmet etmek için canımızı koyduk ortaya.
Kapıcınız var. Sizi bekliyor. İstediğiniz kadar çocuk sahibi olun. Gelin şehire.
Sizler bize arazi verin, biz size hizmet, hediye, mükafat, sürpriz.
Sizi almayın. Biz sizi dinleyin. Bizden, traktörünüz bizden, araziniz.
Yok arkadaş, satmıyorum.
Fiyatlar iki misline çıkarılmıştır. Ayrıca köyden ayrıldıktan sonra atılacağınız şehir hayatında çok lazım olan alet edevat hediye verilmektedir. Ütü, radyo, renkli televizyon, gelin, bize gelin. Bize gelmek menfaatiniz icabıdır. Evet, buyurun, buyurun.
Düdüklü tencere, bir de saat.
Düdüklü tencere.
Saat.
Tut bakayım, bir de saat. Geç, imzala.
Televizyon.
Televizyon.
Gözlük de varmış. Bir de gözlük.
Tabii gözlük de. Sıkı tut düşmesin. Buyur imzala.
Bir radyo.
Radyo, onu da ver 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 ver.
Bir de fotoğraf makinesi.
Al bakayım bunu.
Sağ.
Fotoğraf makinesini unutma. Hadi.
Walkman.
Walkman. Al Walkman'ını tut. Bunlar kulaklıkları. Tak kulağına bakayım. He. Düğmeyi açtın mı dünyayı dinle. Evet.
Kasetli radyo.
Kasetli radyo.
Bir de saat.
En iyisinden. Bir de saat. Geç. İmzala imzala oraya oraya oraya.
Evet, gümüş vazo sana. Arkadaşımın hediyesini ver bakayım, ver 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 ver. Hop hop hop. Oo, Bayram Bey, size müessesemizin en kıymetli hediyesini vermeye hazırız. Evet, buyurun, buyurun. Bu da ikinci renkli televizyon. Hiçbir şey esirgemiyoruz sizden. Buyurun, buyurun. İmzala oraya. Evet.
Bayram yerine döndü burası ha. Kulaklarımız sağır olacak.
Ne dedin?
Kulaklarımız sağır olacak dedim.
Onlar yok. Evet.
Ha, şimdi söyle bakalım.
Çok akıllısın be. Kulaklarına pamuk tıkamış.
Benim arazinin hediyesi buymuş. Amma da güzel harmandalı vuruyor ha. Hayda!
Benim dükkanın hediyesi düdüklü tencere. Yarım saatte tavuk pişiriyor.
Bana kalırsa biraz acele ettiniz. Bakalım Numan Ağa misilleme olarak ne yapacak?
Öbür köy bu yarışta yaya kaldı. Hep bir adım geriden geliyor Bayram.
Paranızı alabildiniz mi?
Toptan ödenecek. Bir iki hafta sonra. Paranın gelmesi eli kulağında diyor muhtar. Ya.
Noter gelecekmiş kasabadan. İmzayı bas, parayı al.
Ya buranın topraklarında ne var anlamadım gitti.
Radyo senin, tabii senin.
Bugün işler kesat.
Bizim köylü böyledir. <laughs> Düşünür biraz.
Hele bir sigara yak.
Bekleyelim bakalım.
Bizim muhtar pısırık be kardeşim. Karşı köyde üste hediye veriyorlarmış.
Ben gidip oraya satacağım tarlamı.
Ben de. Ben de. Hadi kalkın gidelim.
Hadi gelmiyor musunuz siz?
Siz düşünün daha. O ne ki?
He?
Bu ne diyorum?
Ne?
Ya nedir bu taktığın?
Ha, tarlayı iyi fiyata sattım. Üstüne de Walkman aldım.
Allah Allah. Ne hediyeler veriyorlarmış.
Aa, düdüklü tencere de var. Ya.
Yapma. Hemen koşalım hadi fırlayın hadi. Hadi.
Müşteriler öbür firmaya kaçıyor.
Vay namussuzlar. Milleti tavlamak için hediye de veriyorlar.
Bütün köy diyor ki sen bir adım arkadan geliyormuşsun.
Vay nankörler vay. Baksana Hüseyin.
Buyur ağam, buyur.
Hemen bizim ağala git. Kahya koyunları alıp gelsin.
Baş üstüne ağam.
Biz de malını satana üste bir koyun vereceğiz.
Hı hı. İyi fikir.
Madem bir işe girdik, masrafımız da olacak. Ortak üleşiriz.
Olur üleşiriz. Benim de bir fikrim var. Ergün hemen yazıhaneye telefon edelim.
Baş üstüne.
Ne gibi fikir?
Ne gibi mi? Olayı renklendirmek için biz de bir şeyler yapacağız.
Koyun işini iyi akıl ettin ağam.
El elden üstündür.
<laughs>
Hadi muhtar, başla anonsa.
Muhterem Uzun Kavak köylüleri, şirketimiz arsa fiyatlarını %20 arttırmıştır. Ayrıca Numan Ağa'nın büyük fedakarlıklarla yetiştirdiği koyunlardan da birer adet hediye olarak verilecektir. Vur davulcu.